Twitter her şey uygulamasına dönüşebilir mi? Aylar önce Elon Musk Twitter'ı alma dönüşü daha yaptı ve tamam tamam alacağım dedi. Fakat Tesla ve SpaceX'in C E O'su neden bu kararını değiştirdiği konusunda pek de fazla bir şey söylemedi. Tek cümlelik bir tweet atmak dışında. Twitter'ı almak, X'i yaratmak için bir hızlandırıcı olacak.
Bakın bu Kung Fu Panda'nın en çok yediği yemek. Çizgi film boyunca. Adı Baozi.
Tamam. Şimdi bakalım geçen hafta nerede kalmışız? Aa, bu neymiş? Cıdav. Ha, şu cıdavlara çalışmıştık. Soru. Hatta kimi zaman sorun anlamına da gelecek. Yani hayatında bir problem var mı? Ne sorunun var? Vesaire gibi e, bir cümlede ben yine bu venti'yi kullanacağım. Sorun kelimesinin karşıtı, e, karşılığı pardon, olarak kullanabileceğim. Sorusu soruyorsun, değil mi? O朋友 diyebilirim. Bu benim e, iyi arkadaşım. Dolayısıyla cümleden hiçbir şekilde atılmaz, hiçbir şekilde eksik olmaması. Şeyin iki tane kullanımı var. Biri en başta gelir.
是谁？
Bir en bilir miyim? Önce bir onu getir.
可以，
Bir izin iste, değil mi?
我 可以问
可以，
Güzel.
问你，
我可以问你
Güzel. Şimdi soruyu getir.
你知道美国三
Buraya sormak dedin ama soruyu da yazmadık.
问题。
问题？
Evet. Bana soru yap.
我 可以问你问题。老师，请问，老师，
Söylüyorum hocam.
Tamam.
老师，请问，呃，我的最好的朋友可以进来吗？
请问。
Buradaki zay imi tekrar anlamını veriyor. Tekrar, bir kez daha demek. Jian de zaten görmek, görüşmek anlamına geliyor. Dolayısıyla ikisini birleştirip tekrar görüşürüz gibi zaijian kalıp kullanımım var. Şimdi ben bunları ayrı ayrı cümlelerde kullanabilirim. Zai ve jian'i. Bakalım. 我们再见 demişim. Burada ayrı ayrı kullanmışım ama temelde şu yukarıdaki kalıbın aynısı değil mi? Biz diyor yine görüşelim. Rica ederim.
E,
Kitabını kullanabilir miyim?
şuma soru zaten. E, bu
Şu, şu yok değil. Şuradaki şu bir nesne. Kitap demek.
Kitap. Senin kitabını kullanabilir miyim?
Ha pardon hocam. Senin kitabını kullanabilir miyim diye soruyor.
Evet, şimdi oldu. Onu şimdi bir kelime var mı şurada?
你要用我的电脑吗？
E, 你要e, 你要用我的电脑吗? Sen benim bilgisayarımı mı kullanmak istiyorsun?
Hı hı. Çok güzel. 你要用我的电脑吗? Benim. Peki o zaman e, gelecek hafta yine görüşürüz. Ben şimdi birazdan bunları yükleyeceğim sisteme. Tekrar etmek isterseniz oradan edebilirsiniz. E, gelecek hafta o zaman görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. İyi günler.
Teşekkürler.
再见老师。
Video çekerken çok konuşmamayı, daha çok göstermeyi tercih ettim ama e, şimdi videonun sonunda biraz konuşmak istiyorum. E, gördüğünüz gibi şu link direkt O Y S Ankara diye bir sayfası var. Da buraya girdiğinizde çok kolay. E, burada derslerim kısmından derslere giriyoruz. Mesela şu anda az önce girdiğimiz Çince Tümce kalıpları dersine girdim. Burada sanal sınıf burada. Ve her haftanın dersleri, her şeyi buraya yükleniyor bakın. Her şey elimizde. iki Kasım'ın bakın ders içeriği hoca hemen yüklüyor. Çünkü biz e, tekrar yapalım diye. Bakın az önce şeyde e, dersi açtığı şeyin aynısı burada bize veriyor ki biz e, kelimeleri ezberleyelim, kendimiz çalışalım diye.
一、三、N、四、我、五、户、六、薄。
Listen and write in Pinyin.
你好。
你好吗？
很好。
举例来说，我示范一招新动作，华丽退场，注意了，那什么？哇哦，真是酷毙了！呃，呃，他去哪了？老师， <laughs> 他。